Merhabalar. Bu videoda cad.assyst programı içerisinde pastal hazırlama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Öncelikle çalışacağımız modelimizi ekranımıza çağıralım. Şu an örnek model üzerinden ilerliyoruz. Modelimizin ismi otuz yedi on dokuz. Pastal hesaplama yani pastal çalışma dosyası bir imalat aşaması ve stil çalışmasından sonra yapılan bir iş akışına sahiptir. Ve kullanılan her malzeme için ayrı ayrı pastal dosyası oluşturulur. Stil dosyasını yaptıktan sonra pastal çalışma dosyalarını yani pastal hesaplama işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Şimdi işlemlerimize başlayalım. Pastal, pastal tanımını tıklıyoruz. Açılan pencereye pastalımızın ismini yazacağız. Bunun için model adı, tire, kumaş kodu, tire, pastal numarası olarak böyle bir kodlama yapabiliriz. Kesim emrinde verilen pastal planlarına göre aslında buradaki pastal hazırlamaları gerçekleştirilir. Yani bu ne demek? Kesim emrindeki kumaş eni bilgisi ve asorti bilgilerine göre pastal dosyaları hesaplanır. Biz burada örnek üzerinden yürüyeceğimiz için şu an söz olarak bu kesim emri ifadelerini kullanacağız. Ana kumaş için pastalımızı şu an hazırlayacağız. Pastalımızın ismini yazıp tamam diyoruz. Ve pastal tanımına yönelik de bir giriş editörü penceremiz açılıyor. Burada doldurulması gereken alanlar pastal genişliği kısmı, çekme X Y dediğimiz kumaştaki boyut değişimini ifade eden kısım, hav türü yön dediğimiz yani kumaşta bir tüy yönü, desen yönü, baskı yönü, çizgi yönü gibi durumlar var ise bunları buraya belirtmemiz gerekiyor. Ve akabinde de stil numarası olarak buradan da şu an ana kumaş pastalını hazırlıyorduk. O zaman ana kumaş için yaptığımız stil dosyasını çağıracağız. O modele ait ve buraya da bedenlerin asorti dağılımlarını gireceğiz. Şimdi dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de pastal genişliği bilgisi. Buraya pastal çizim eni yani kullanılabilir kumaş eninin girilmesi gerekiyor.
Bir diğer husus, çekme X Y dediğimiz alanda kumaşın boy, boyunda ya da eninde çekme ya da salma var ise buraya bu ifadeleri yüzdesel olarak girmemiz gerekiyor. Yani kumaşın eni yönünde bir boyut değişimi var ise Y yönünde yazılıyor. Kumaşın boyu yönünde bir boyut değişimi var ise X olarak yazılacak. Ve kumaşta çekme varsa herhangi bir artı ya da eksi ifade kullanmıyoruz. Yani sadece artı olarak görüp onu ifade ediyoruz. Eğer ki bir salma var ise, yani kumaşın boyunda ya da eninde bir uzama söz konusuysa bu değeri yazarken başına eksi, yani negatif olarak işareti koymamız gerekiyor. Örnek verelim öncelikle modelimize ait çalışmayı yapmadan önce. Kullanılabilir pastal eninin yüz kırk yedi santim olduğunu kabul edelim. Santim cinsinden pastal genişliği kısmına yazıp Enter'a basıyoruz. Ve yine şu ilk örneğimiz olarak değerlendirdiğimiz bu örnekte kumaşın boyunda yüzde iki çekme olduğunu ve kumaşın eninde de yüzde bir salma olduğunu belirtelim. Bu durumda boy ifadesi X'te yazılacak. Yani öncelikle o zaman boyla ilgili olan değeri yazıyoruz. Dedik ki çekme var. O zaman X değeri için yüzde iki çekme var ise iki yazdık. Boşluk bıraktık. Ve kumaşın eninde de yüzde bir salma var. Bu da Y değeri için yazılır. Salma da dediği için başına negatif olan eksi işaretini koyuyoruz. Ve yüzde bir salma dediği için de buraya bir olarak bunu yazıyoruz. Ve Enter'a bastığımız takdirde de çekme X Y hücresi de tanımlanmış oluyor. Bunun gibi özellikle bu pastal genişliği ve çekme X Y alanlarının dikkatli bir şekilde doldurulması gere- gerekiyor. Şimdi bu yazdıklarımızı silelim. Çünkü çalıştığımız model için olan değerleri gir-, giriş yapalım biz buraya. Şimdi otuz yedi on dokuz modelimizin kesim emrine, örneğine baktığımız zaman kumaşımızın eninin, pastal eninin yüz kırk altı santim olduğunu ve bir boyut değişimi olmadığını görüyoruz. Ve her bedenden de bir adet, yani otuz dörtten kırk dörde kadar tüm bedenlerden bir adet olması gerektiği pastalda Pastal planında ifade edilmiş. Pastal genişliği kısmını o zaman yüz kırk altı yazdık, Enter'a bastık. Çekme X Y alanında şu anki bu modelde için sıfır var. Yani herhangi bir boyut değişimi yok imiş. O yüzden sıfır yazdık. Hav türü alanına geldiğimiz zaman burada hav yok. Yani düz kumaş ya da işte tüysüz kumaş gibi. Yani bir desen takibi yapılmasına gerek yok. Ya da bir kadife gibi yönü belli olacak bir kumaş değil ise, örnek veriyorum. Her durumda illaki kumaşın tüyün olması gerekmiyor. Bazı kumaşlarda yön vardır. Mesela parlaklık olarak. Bu durumda burada hav seçilmesi gerekir. Ancak şu an hav yoksa klavyeden kontrol artı Trabzon'un T'si tuşuna bastı, basaraktan hav yok seçeneğine getiriyorum. Ve stil numarası kısmına geldim, tıkladım. Stil seç diyorum. Şu an ana kumaş için pastal hazırlıyordum. O yüzden otuz yedi on dokuz ana kumaşın stil numarasını yazıp Enter'a basıyorum. Ve bu dosyayı aç diyorum. Ve otuz dörtten kırk dörde kadar her bedenden birer tane olacaktı. O zaman bedenleri yazıp aralarında boşluk bırakarak Enter'a basıyorum. Ve buna tamam dediğim takdirde ardından pastal hesapla fonksiyonuna basıyorum ve ekranın sol alt köşesinde görev işleme katıldı ifadesini görüyorum. Yani yapmış olduğumuz pastal hesaplama dosyası sistem tarafından işleme katıldı anlamına geliyor. Bir ana kumaştan farklı asortilere sahip farklı sayıda pastallar ihtiyaç olabilir. Kesim emrine buna göre bakmak lazım ve o zaman burada ana kumaş için P bir yaptık mesela, P iki, P üç gibi pastallar sırasıyla yapılması gerekir. Şimdi bizim şu an örnek olarak çalıştığımız modelimizde bir de telamız var. O zaman telaya ait olacak pastalı da hesaplatalım. Bunun için yine pastal, pastal tanımını seçiyoruz. Bu sefer buraya model adı tire kumaş türünün kodu ve bu tela olduğu için T harfi tire pastal numarası olarak P birde ifade edelim. Tela'nın birinci numaralı pastalı yani. Tamam diyoruz. Ve açılan pastalda yine giriş editörü penceremizde bu sefer tela kumaşı için kumaş enini, yani kullanılabilir pastal enini girmemiz lazım. Burada ise e, tela yüzeyine ait bir en bilgisine sahip olmamız lazım. Burada Telanın cinsine göre kullanılacak olan kumaş enleri değişiklik gösterebilir. Şu an için diyelim ki yüz otuz santim olsun. Ana kumaşta herhangi bir boyut değişimi olmadığı için tela kumaşı için de o zaman boyut değişimi yazmamıza gerek yoktur. Ekstra bir işlem yok ise. Hav türü olmadığı için hav yok seçelim. Stil numarası alanına geldik. Stil seç dedik. Bu sefer tela dosyasını seçmemiz lazım. Ve tela için de asortiyi buraya girmemiz lazım. Şimdi her bedenden birer adet girebilirim zaten. Ancak telalı parça sayısı otuz yedi on dokuz modeli için bir adetti. Yani tek bir parça da var. O zaman her bedenden birer tane girdiğim takdirde kumaşın eninde boşluk kalacaktır. Bu sebepten ötürü buradaki telanın asortisini mesela çarpı iki yapabilirim. O zaman her bedenden ikişer tane giriş yapayım. otuz dört, otuz dört yazdım. otuz altı, otuz altı yazdım. otuz sekiz, otuz sekiz. Her bedenden ikişer tane. Ve Enter'a basıyorum. Sistem tarafından adedi parantez içinde de beden numarası bu şekilde gösteriliyor. Ve buna tamam diyorum. Ardından pastal hesaplaya bastım. Ve yine ekranımın sol alt köşesinde görev işleme katıldı yazısını görüyorum. Yani telepastalım da sistem tarafından kabul edildi anlamına geliyor. Şimdi ise üçüncü stil dosyam olan hizar dosyama ait pastal hesaplamasını yapayım. Pastal, pastal tanımı dedim. Bu seferse hizar için bir pastal hesaplayacağım için hizara ait pastal ismini girdim. Tamam dedim. Ve açılan pastal tanımı giriş editörü penceremde pastal genişliği kısmıma plotter enini dahi yazabilirim. Ya da standart bir yüz elli en yazabilirim. Çünkü burada kumaş eninin aslında bir önemi yok. Çünkü şablon olarak kullanılacak olan kalıp parçadan çıktısını almak istiyoruz. Ana kumaşta herhangi bir boyut değişimi yok ise o zaman hizar pastalında da boyut değişimi yoktur. Buna dikkat edilmesi gerekir. Hav yok seçelim. Sonra stil numarası alanına geldim. Stil seç dedim. Bu sefer de hizara ait olan stil dosyamın ismini yazıp o dosyayı buluyorum. Aç dedim. Ve burada her bedenden birer tane yazmam zaten yeter.
Ve tamam diyorum. Ardından pastal hesapla fonksiyonuna bastım ve yine ekranımın sol alt köşesinde görev işleme katıldı ifadesini gördüm. Design kaydet diyeyim. Tekrardan. Pastal hesaplama dosyalarını da tamamlamış oldum.